Allah şimdi geliyor.
Merhabalar, Mehtap Arıcılık'tan Mehtap ve Emir Kaan. Bugün Emir Kaan'ın kovanını kontrol edeceğiz. Ee, neler gerekli onlara bakacağız. Hazır mısın tatlım?
Evet.
Kıyafetinden memnun musun?
Evet, çok memnunum. Face'te, Instagram'da ve YouTube'da abone olmayı unutmayın. Ve bunu Face'te, Instagram'da paylaştık bu videoyu da kıyafetimizin.
Aferin sana tatlım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Arılarımıza bakıyoruz. Bildiğiniz gibi bu bir ana kovanı değil. Emir Kaan için küçük ölçülerde normal bir kovan olarak yaptırdık. Şimdi son çıtamıza kadar ulaşmış gördüğünüz gibi arılarımız. Onların kontrollerini yapacağız. Evet kızlar kızlar. Sizi rahatsız etmek istemiyoruz ama. Bismillahirrahmanirrahim. Ay maşallah. Son peteğimize kadar gelmişler.
Hemen ana, ana arıyı belki görmüşümdür.
Kabartmaya başlamışlar.
Şöyle bakalım.
Şu an bakıyoruz yavaş yavaş.
Ana arı burada bir yerde. Çünkü uzun bir arı buldum.
Şimdi bu katlarımız arkadaşlar sadece kılavuz yapacağız. Ve kara kovan örmesini istiyoruz arılarımızın.
Anne biz bir şey unuttuk.
Ne unuttun tatlım?
Körük.
Şu an körüğe çok ihtiyaç duymadık. Şöyle kısa bakacağız. Ondan dolayı tatlım.
Şuna bakalım.
Hava çok sıcak. Körük duman biraz rahatsız ediyor. Hatta birazdan onlara doğal nane kekik iksirlerimizden, ürünlerimizden de kullanacağız. Evet, çok güzel kabarmışlar. Arılarımız gayet güzel ve sağlıklı gözüküyorlar.
Gel bakayım.
Çok güzel çoğalmışlar değil mi Emir Kaan kovanın?
Evet. Evet. Bak orada bir tane kek var, onu yiyorlar.
Evet, kek takviyesi de verdik. Az bir küçük kovanımız olduğu için keklerini de bitirmişler bu arada.
Evet.
Şimdi bakacağız, bismillah.
Burada ana arı vardır.
Aa, bakın burada yavrularımız var. Kapalı yavrularımız var.
Aa bak şurada kek var. Bak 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 bak.
Tatlım benim. Hani nerede tatlım?
Şurada bak.
Bakıyoruz. Bak ana arımızı gördük mü arkadaşlar?
Evet.
Gayet güzel bir ana arı. Maşallah kızımıza. Yavrularını da çok güzel atmışlar.
Şuna bakalım.
Evet, ana arımızı şöyle yavaşça diğer tarafa alalım. Kovanımızı genel bir kontrolünü bitirelim istiyoruz bugün.
Annem.
Detaylı bakmak istiyoruz.
Aha.
Aa, neler varmış orada.
Çok güzel değil mi tatlım?
Evet.
Balları var, polenleri var, yavrular var. Çok güzel yavru atmış ana arı ve çok güzel açık yavrularımız da var. Şimdi bunları böyle şu şekilde alıyoruz. Şu son iki çıtamıza da bir baktıktan sonra.
Ben bir çıtaya bakayım, sana bir çıta.
Evet.
Hala kızıştı.
Al bakalım tatlım. Bildiğiniz gibi Emirkan bu sene ilk kez arılara bizimle birlikte bakmaya başladı.
Oo, oo, şuna bak, şuna bak.
Şöyle.
Bal, bal yapmış.
Heh. Evet, üstlerde evet ballar da getirmeye başlamışlar ve çok güzel yavru atmış anamız. Çok güzel. Kitap gibi döşemiş diyoruz biz buna. Maşallah.
Demirlerimizi alabilir miyim?
Tabii ki oraya da bir bakalım. Arkadaşlar bölgemizde hayıtların açmasını bekliyoruz biz. Bir hafta on güne kadar inşallah hayıtlarımız açacak. Yavaş yavaş dikenlerimiz açmaya başladı. Bal akım zamanımıza yavaş yavaş gireceğiz.
Alıyorum. Benim tutamıyorum ki.
İnşallah. Evet.
Oo, burada çok fazla bal var.
Bakalım.
Al anne.
Ah, evet. Güzel ballarımızdan da sırlamışlar bak aralarda.
Şuradan gelin bakalım.
Yavrularımız da var. Evet. Çok mu seviyorsun sen arıları?
Tuttum bir tanesini. İki tanesi hatta.
Aferin sana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen hemen her çıtamızda yavrularımız, nüfusumuz gayet güzel bu kovan için. Gayet sağlıklı ilerliyorlar. Emirkan da arılarımızla oynamayı çok seviyor. Değil mi Emirkan?
Arıyı da uçurduk.
Şimdi bu kovanımız sonuncu çıtasına kadar ulaştığı için kat atacağız arkadaşlar. Bir kılavuz koyarak katımızı devam ettirmek istiyorum.
Şurayı çırpabilir miyim?
Evet.